Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok pratik, harika bir poğaça tarifim var. Hem de az malzemeyle yapabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir poğaça tarifi olacak. Malzemelerim hazır. Buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine bir paket 200 ml'lik sıvı kremamızı döküyoruz. Kremalı bir poğaça olacak arkadaşlar. Ama çok pratik, 10 dakikada hazırlayabileceksiniz. Böyle çayınız demlenene kadar hazır olan bir poğaça olacak. Evet, iyice sıkıyoruz. Şimdi içerisine böyle bir orta boy çay bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Bir adet de yumurtam var. Yumurtamızın sadece akını hamurumuza, sarısını ise ayrı bir kabın içerisine ayıracağız ki poğaçalarımızın üzerine sürmek için. Evet, ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Şimdi yumurta sarımızı kenara alıyoruz. Ve bunları da kenara alıyorum. Şimdi bu malzemelerimizi elimizle güzelce karıştırıyoruz. Çok az malzemeyle yapılıyor arkadaşlar. Ama çok lezzetli olacak. Böyle kıyır kıyır bir poğaça olacak. Evet, iyice karıştırmış olduğum malzememin içerisine elenmiş unum var. Unumu böyle azar azar ilave edeceğim. Unumun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve bir pakette kabartma tozum var. Kabartma tozumu da katıyorum. Azar azar unumu ilave ederek yumuşacık güzel bir poğaça hamuru yoğuruyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok arkadaşlar. Güzelce birbiriyle özleşti mi tamamdır. Şimdi size yumuşaklığını ve kıvamını göstermek istiyorum. Bakın böyle yumuşacık güzel bir poğaça hamuru. Benim hamuruma şöyle klasik su bardaklarıyla 200 ml'lik arkadaşlar 3 su bardağı dolusu un gitti. Tabii siz yine de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave ederek bu yumuşaklıkta bir hamur yoğurun. Şimdi fırın tepsimin içerisine bir tane yağlı kağıt serdim ve poğaça hamurumdan şöyle cevizden biraz büyük bir parça alıyorum ve avucumun orta yerinde bu şekilde yuvarlıyorum. Yuvarlamış olduğum poğaçamı böyle fırın tepsimin içerisine diziyorum. Çok fazla büyük yapmayacağım arkadaşlar. Böyle küçük küçük olsunlar istiyorum. Şimdi ben hamuruma şekil verip tepsimin içerisine dizeceğim.
Poğaçalarıma şekillerini verdim, tepsime dizdim. Şimdi ise üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarımızı güzel bir şekilde sürdükten sonra isteğinize bağlı arkadaşlar susam ya da çörek otu böyle serpebilirsiniz. Susam çok yakışıyor, beyaz susam. Daha sonra da önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atacağız. Fırında da altı üstü güzelce kızarınca çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman ya Rabbim, şunların tatlılığına bakar mısınız? Şöyle bırakayım. Fırınımı kapatayım. Arkadaşlar benim fırınımda tam olarak 35-40 dakikaya yakın çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi sizlere şöyle altının üstünün nasıl kızardığını göstereyim. Çok sıcak bu arada. Şimdi içini de bölmek istiyorum. Biraz dinlenmesi gerekiyor ama yine de sizlere göstermek adına kıyır kıyır harika bir poğaça. Şöyle alıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Biraz dinlenmesi gerekiyor. Çok kıyır, harika bir poğaça. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.